Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Evet. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, gerçekten. Yani e, hiç video atmayı falan e, düşünmüyordum çeşitli sebeplerden dolayı. Ama yani öyle <laughs> yani şu anda mutluluktan konuşamıyorum bile, hala e, şoku atlatamadım. Öyle böyle şeyler oldu ki yani illa video çekme gereksinimi duydum. Evet abi. Büyük ihtimal uzun bir video olacak. Evet, anlatıyorum. yirmi üç bin kupa oldum. Evet, bugün ne olduğunu göstereyim size. Bu arada savaşlarda üç yazıyor. Şimdi söyleyeceğim size olayı. Abi. Nerede bir bulayım. Şurada bir nerede şu arkadaş? Heh. Abi Amber çıktı bugün. Bak, bir efsanevi. Yetmedi. Üstüne Lou çıktı anasını satayım. Lou da efsanevi. Şu an kromatik ama yani bu sezon efsanevi benim bildiğim. Gizemli mi yoksa? Evet, gizemli. Daha yeni gizemli oldu bu sezon. Ve mega kutudan dört yazdı. Yani çoğu kişinin terimiyle mega kutudan dokuz yazmaya eşit değer bir şey. Yani yanında e, iki aksesuar mı üç aksesuar mı ne çıktı? Birazdan size galerimden göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tara'nın yeni aksesuarı, Tick'in yeni aksesuarı, Lou yüz otuz dört tane bu. Abi yani mükemmel. Yani arkadaşlar gördünüz. Bu arada arkadaşlar koltuğu yirmi altı rütbe yaptım. sekiz yüz on altı kupa yaptım koltuğu. O kadar çıkardım ama sonra düştüm. Ee, şey Brawl Pass'i için çok taş biriktirmiştim uzun süredir. Onu beleşe aldım. Kulüp açtım arkadaşlar yani ve kulübümüz o kadar hızlı yükseldi ki anlatamam. Hiç YouTube kanalımda falan paylaşmamama rağmen arkadaşlar kulüp. Şöyle göstereyim. üç yüz üç K olduk arkadaşlar. Yaşasın. Yani çok teşekkürler. Bu videoyu büyük ihtimalle kulüptekiler izleyecek. Çok teşekkürler hepinize. Yani ben de zaten delirdim bakın. <laughs> Yani ne yazmışlar? Bu çocuk şansı Deniz açacak Discord sunucusunu. Aynen açalım. Evet arkadaşlar, Discord sunucusu da açacağız gördüğünüz gibi. Yani abi çok mutluyum ya. Ya çok mutluyum şu anda. Bir tane karakter var, onu da bedavaya alacağım zaten. Yok böyle bir şey.
Evet abi, hemen şuradan da fotoğrafımızı Lou yapalım. Of. Buradan hangi rengi seçsek? Şu. Bakalım açak kanka. Lan niye ayrıldın? Hem geliyorsun hem ayrılıyorsun. Deniz Baran kurucu, ben admin. Tamam. Evet ya. Ya o kadar mutluyum ki anlatamam şu an. Yeni aksesuarı Tara'nın. Çok merak ediyordum. Evet ama biraz güçsüz bir aksesuar geliyor. Bakın üç tane gölge çıkarıyor abi. Tamam da tek yiyor be. Yani benim bildiğim kadarıyla tek yiyor abi. Bu haritayı Tara uygun mu bilmiyorum da ikinci aksesuara uygun ya. Burada bütün map'i görürdüm. Pat. Bugün en şanslı günüm olabilir. Oğlum ben boşuna mı attım o ultiyi ya? Onu attım böyle pat pat vuracaktı. Heh, çok merak ediyorum bu aksesuarı gerçekten. Benim en çok e, şey merak ettiğim aksesuar buydu. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, böyle şey saçma sapan yorum yapanlar oluyor. Bakın yani şey, bunu bazıları zaten biliyor kendilerini ama onlara söylemiyorum. Onlarla artık pek bir sıkıntım yok. Yani yani onlarla bir hiçbir şeyim yok şu anda. Onlara söylemiyorum. Başkalarına söylüyorum. Yani böyle abuk subuk yorumlar yazıyor bazıları. Bazıları cinsellik yorumları bile yazıyorlar ve hatta ben onları zaten yani boşuna yazmayın abi. Ben o yorumları zaten anında fark edip direkt siliyorum. O hesapları da banlıyorum kanaldan. Yani ban, sadece banlanacaksınız ve yorumunuz silinecek. Yani hiçbir anlamı kalmayacak. Onu baştan söyleyeyim. Yani şimdiden öyle yorum yapacaklar. Size sesleniyorum. Hah, çıkardım çıkardım. Evet evet evet. Of. Bibi'ye karşı niye çıkarttım ki abi? Üçüne de tek atar. Neyse. Bu arada bir iki tane aksesuarını falan Bibi bana harcadı galiba. Ama iyi oynuyorum ha şu an. Güzel gidiyorum. Ya çok özlemişim ya, çok özlemişim ama bazı söylediğim gibi çeşitli sebepler oldu. O yüzden mecburen çekemedim yani. Yoksa ben de isterim çekmeyi. kırk altı abone olduk bu arada. Yani iyi haber üstüne iyi haber geliyor. Umarım yani bu iyi haberler hiç kesilmez. Hadi abi hadi. İşte ben bunları hiç sevmiyorum. Bak şimdi orada dalga geçmeyip büyük ihtimalle dalga geçti, döndü falan bir şey yaptı. Anında şut çekseydi şu anda maçı kazanmıştık. Bak her şu adamlar şimdi maçı kesinlikle kazanamayacaktı. Şu hareketiyle maçı sattı abi. Şu hareketiyle maçı sattı. Ah. Bitti.
Mesela lütfen bunları yapmayın abi. Bak. Belki bu, burada şimdi kaybedersek, gol yersek hepsi bu adamın yüzünden. Hepsi. <laughs> Bir de gülüyor ya. Delireceğim. Hayır. Aferin. Helal. Bu arada iş görüyormuş ha gölgeler. Hiç vurmadı ama baya güzel şey. Bariyer kuruyor. Evet. Hadi abisi. Pas at. Güzel. İşte bu. Evet arkadaşlar, hiç kesirmeden devam ediyoruz. Yeni aksesuarı, Tick'in yeni aksesuarına bakacağım şimdi. Neredesin, neredesin, neredesin? Tick'i bir bulabilirsem. Hah. Bakalım. Tick bir saniyeliğine hasar almaz, ardından patlar ve bin hasar verir. Of, çok iyi. Mesela şöyle bir şey var. Lou'nun aksesuarına mesela bu bin basar mesela. Bunu tercih etmemiz gerekiyor. Lou'nun mesela aksesuarına hiç şey hasar almıyor ya ama o hasar almıyorken hiç hareket edemiyor. Bir de sonunda bir şey olmuyor yani. Bu benim bildiğim kadarıyla hareket edebiliyor. Bir de üstüne patlayıp bin hasar veriyor şimdi. Aradaki farka bak abi. Poco'nunkinde de yanlış hatırlamıyorsam etraftakileri bir saniyeliğine iki saniyeliğine ne ölümsüz yapıyordu. Öyle bir şeydi. Hop bak. Oo, mükemmel mükemmel mükemmel. Mükemmel aksesuar. Bayıldım. Favori aksesuarlarıma kesinlikle girer bu. Kesinlikle. Aha, adamlar ne olduğunu şaşırıyor bence. Ben olsam ne olduğunu şaşırdım çünkü. Daha hiç gameplay'de görmedim çünkü ki birçok kişi de görmemiştir zaten. Ve yani böyle sıradan bir aksesuar değil bu, ya nerflenecek, yani nerflenecek dediğim şey e, iki tıka düşürülür. Kesinlikle iki tıka düşürülür. Ya da şey patlama hasarını sekiz yüze falan çekerler. Öyle söyleyeyim. Hayır. Of. Şöyle bir şey de yapılabilir. O anda aklıma geldi ama çok da iş görmez diye düşündüm. Hani patladıktan sonra adamları geri püskürtüyor ya. Ee, tam böyle tikle kalede bekliyorsunuz, böyle dip dibe duruyoruz. Bu arada gol attık. Dip dibe duruyoruz adamla mesela. Bir o aksesuarı atıp bir patlayıp adamı geri püskürtüp gol atmasını engelleyebilirim. Öyle bir olayımız da var. Heh. Vuramıyor, vuramıyor. Çok iyi ya. Olayı çok iyiymiş bunun. Ver abi bana. Bana pas atarsan şu anda kazandık maçı. Aferin. <laughs> Biraz benim kazmalığımdı. Adamların geç geleceğim. Bu arada Mortis'e sinirlenmekte hak veriyorum gayet de. Ben de olsam ben de sinirlenirdim. Ama abi yani çok da bir şansım yoktu orada. İki tane adam sıkıştırmış şimdi. Ben ne yapabilirdim? Maçı kaybedersek bu arada büyük ihtimalle benim suçum. Aynen. Bak şimdi şöyle bir olay da çıktı. Daha yeni bu. Ben maçları böyle şey kazanırken kimse izlemiyor bak. Atmıyorum. Arkadaşlarımla bazen V S atıyorum. yirmi tane belki V S atıyorum. Her birini kazanıyorum. Bir tane maçta bak. Sadece bir tane maçta kaybediyorum. O maçta da dört beş kişi maçı izliyor. Ama benim yendiklerimin bir tanesi de bile bir kişi bile izlemiyor. Bu arada benim yüzümden kaybettik şu anda. Aynen. Aga be. Olsun. Ee, Lou'yu deneyeceğiz. Amber Gameplay'de atacağım. Ve Amber basalım şuraya ya. Evet evet. Oo. Bayağı kaç? dört seviye mi oldu? Evet, dört seviye. Bir tabii ki de klasiğimiz. Ben çok hesaplaşma sevmem abi. Ama şey. E, mesela yeni bir karakter aldığımda veya yani aldığımda dediğim çıkarttığımda her seferinde ben bir ilk başta bir hesaplaşma atarım. Sonrasında klasik. Savaş topu hop beleşkil. Güzel güzel, ben Lou'yu çok istiyordum zaten. Amber'ın çıkacağı bak içime doğmuştu. Bu arada. Ya şey Amber oynadıktan sonra da şey biraz e, çok şey diyorum, onu fark ettim. Kusura bakmayın. Artık uzun süredir hani e, video çekmiyorum ya. Biraz alışkanlığımı kaybetmişim. O bu arada easy win. Ha bu arada artık şey ya, düşük kupalı adamlar çok iyi oynuyor. Yani bazıları çok iyi oynuyor çünkü benim gibi böyle yirmi üç K on dokuz K kupalı adamlara böyle yeni karakter çıktığında onlar da tabii doğal olarak benim gibi oynuyorlar. Yani benim gibi oynuyorlar derken onlar da şey yüksek kupalı adamlar doğal olarak iyi oynuyorlar ya. Onlara da şey böyle kötü zannediyorsun, böyle kötü bir kötü oynayacak zannediyorsun. Bir bakıyorsun abi adam böyle şey e, sanki altı yüz kupa karakter oynuyormuş gibi oynuyor. Mesela şunu dik şunlara dikkat edin atıyorum. Böyle efsanevi rankında veya kromatik rankında karakterleri falan böyle düşük kupalı karakterle oynarken görürseniz abi e, şunu söyleyeyim size, dikkat edin çünkü genellikle düşük kupalılara çok yüksek enderli öyle karak- enderlikte karakterler gelmiyor. Abi bak mesela bak, gördün mü gördün mü anında tak. Mesela eksi iki yedik buradan. İşte bundan bahsediyorum. Ama doğduğum yer de çok kötüydü. Orada hiçbir şansım yoktu benim. Hah mesela bak. Bu çok düşük kupa. Bunu alırım.
Yani şimdi onu aldım. Ama arkadan Brock mesela, şöyle ikili sıkıştırmaları hiç sevmiyorum ya. Bir de beleşçileri hiç sevmiyorum. Bak burada bir ikili sıkıştırma yoktu da bir beleşçilik vardı orada. Ya da beleşçilik değil de oto spam yapıyordu adam bence orada. Bu arada ben Amber'ı da çok sevdim. De ben baya kötü oynuyorum şu anda ya. Yani şu anda iyi gidiyorum da az önce baya kötüydüm. Haydi. Haydi haydi haydi. Hop. Bu arada arkadaşlar linki bir kanal bırakacağım. Baran arkadaşımın kanalı. Onun da kanalına abone olursanız çok sevinirim. O da bu tarz içerikler çekiyor. O da o ve benim kulübüm sayılır zaten. Hani Gamer for Life and Go. O işte Go onun kanalının kısaltılması. Linkini aşağıya bırakacağım zaten. Tabii ki de eğer yeni gelenler varsa da abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hah, dönüyor. Abi team olmam ben seninle ya. Yüksek kupalılarla team olmayı sevmiyorum. Yani düşük kupalı karakter alıp da yüksek kupalılarla. Yani şöyle söyleyeyim, karakter olarak yüksek kupalı değil. Mesela bunu bunda bir rahat on altı on yedi K bir adam bu belli. Çünkü düşük kupalılar hiçbir zaman dönmez. Çünkü bilmezler daha oyunu. O yüzden onu anlayabiliyorum. Bak mesela. Gördün mü? Hah. Bu mesela bir düşük kupalı böyle oynayabilir mi? Oynayamaz. İşte o yüzden. Bu arada ya bir abi beş altı dakikadır aynı muhabbet dönüyor düşük kupalıların nasıl oynadığı. E ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Ben sömestr tatilime yeni girdim. Bir iki hafta sıkılaştırılmış eğitim vardı. Birazcık şey kafa dinlemeye ayırıyorum. Bu seneki tek galiba adam akıllı tatilim bu olacak herhalde, malum sınav var zaten. Evet. Hadi hadi. Ye şu ultiyi. Bak bu yüksek kupa. Evet evet evet. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldük. Olsun olsun. Amber kupa yükseldi ve kupada kaybetmedik. Aynen. Güzel bakalım. yirmi üç bin otuz üç kupa. Helal vallahi, ben ne diyeyim daha. Colonel Ruffs'ı da zaten otuzuncu kademede açacağım. Aa bak. Yeni bu. Brawl Pass'i olanları böyle gösteriyor herhalde. Neyse şöyle kapatalım videoyu. Sizleri çok seviyorum. YouTube'a artık bir devam etmemi isterseniz bize bir yorumlara gidersiniz artık. Şurada da şunu fark ettim. Şapkasında mister P var. Onun otelinde çalışıyordu galiba Lou'da. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Güzel yorumlarınızı, like'ınızı ve abonenizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.